Sevgili seyirciler merhaba. Konuğumuz orman mühendisi Merve Kiriş. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bize kendinizden bahseder misiniz?
1985 İstanbul doğumluyum. Çocukluğum Beşiktaş bölgesinde geçti. 90'lar çocuğuyum diyebiliriz. Güzel bir çocukluk geçirdim. Cağaloğlu Anadolu Lisesi mezunuyum. Benim ben olmam da çok önemli olduğu için belirtmek istiyorum. Daha sonra İstanbul Üniversitesi Orman Fakültesi Orman Mühendisliği bölümünden mezun oldum.
Çok tebrikler.
Çok teşekkür ederim.
Başarılarınızın devamını diliyoruz. Son derece önemli bir meslek. Ülkemizin de ormana çok ihtiyacı var. Çünkü fazlasıyla bina var. Bunlar hem doğayı mahvediyor hem bizim sağlığımıza zarar veriyor. İşiniz hakkında biraz daha detaylı bilgi verir misiniz?
Tabii. Orman Mühendisliği bölümünden mezun olduktan sonra mesleğimi icra etmedim. Şimdi dönüp baktığım zaman aslında ne kadar kıymetli olduğunu bu yaşımda daha iyi anlıyorum. İş güvenliği uzmanlığı yapmaya başladım. Meslekten mezun olduktan sonra bir süre sonra. Hala aktif olarak B sınıfı iş güvenliği uzmanı olarak da çalışıyorum. Fakat çocuğum olduktan sonra, anne olduktan sonra hayata ve mesleğime bakışım çok değişti. Ve orman okulu felsefesine çok ilgi duymaya başladım. Ben zaten kendi çocuğumu büyütürken de yaz kış demeden her hava koşulunda dışarı çıkaran bir anneydim. Hatta bununla ilgili çok fazla üşütür, hasta olur.
Evet. Koruyun, dışarı çıkarmayın.
Niçin bu kadar çok dışarıdasınız söylemleriyle de çok karşılaşmış olsam da bundan hiç vazgeçmedim. Ve zaman içerisinde orman okulu kafamda şekillendi ve bununla ilgili eğitimler almaya başladım. İlk başta seminerlere katıldım. Bir çocuk yogası programına katıldım. Daha bir çocuk odaklı işlerin içine girebilmek için. Ardından orman okulu eğitimi aldım. Teorik ve uygulamalı olarak eğitimi tamamladıktan sonra da yıllar önce öğrenci olarak gittiğim Belgrad Ormanı'na bu kez çocuklarla birlikte neşe ve kahkahalar içerisinde yeniden girdim.
Ne güzel. Küçük yaştan ormanı, ağaçları, doğayı sevsinler, duyarlı olsunlar, değil mi? Bu bilince erişmeleri çok önemli gerçekten.
Kesinlikle amacımız bu. Kesinlikle.
Çünkü sonradan bunu kazanmak biraz zor.
Bir alışkanlık meselesi. Yani hayattaki pek çok şey gibi bir alışkanlık meselesi.
Evet, küçük yaştan.
Bunu küçük yaştan sağlıyor olmak, en azından buna sebep olabiliyor olmak benim için çok mutluluk verici.
Evet, çünkü çağımızın en önemli konularından biri enerji krizi. Ormanların da çok büyük faydası var, değil mi?
Yani yağmurları etkiliyor.
Bizler doğaya aitiz. Yani hepimiz doğaya aitiz ama bunu özellikle de şehirde, büyük şehirlerde yaşayan bizler, ben de çocukken sokakta oynamadım açıkçası.
Evet. Hı hı.
Yani Beşiktaş bölgesinde de böyle bir imkânımız yoktu.
İmkân pek yoktu. Hep cadde, sokak, değil mi?
Evet, hani pikniklere giderdik bilirsiniz 90'lar dönemi,
Evet. Hı hı. Tabii, var. Parklar var ama çok da yeterli değil.
parklarımız var. Şöyle, yeterli değil konusu, tabii ki katılıyorum.
Hı.
Çünkü, hani, ne yazık ki bizde yapılaşmaya çok daha fazla kıymet verilen bir durumda olduğumuz için evet, katılıyorum ama aslında bu alışkanlığı küçükten edindiğimiz zaman yine de şehre çok yakın ulaşabileceğimiz bölgeler var.
Hı hı. Evet. Maalesef bir toplumuz çok kötü. Hı hı.
Mesela bana diyorlar ki, işte, "Beşiktaş'ta biz nereye gidebiliriz?"
Hı hı.
Şöyle bir şey, aslında gitmeyi çok istiyor ama gidemiyor gibi bir bakış açısı gelişmiş.
Evet.
Fakat mesela Yıldız Korusu var.
Var tabii.
Kapısından girdiğiniz anda sizi şehirden uzaklaştıran, kucaklayan, yani şahane.
Çok güzel. Evet, Yıldız Parkı şahane. Evet.
Ben kendim hâlâ her kapısından girdiğimde diyorum ki sık gitmeme rağmen, neden daha fazla gelmiyorum?
Çok güzel. Evet. Çok güzel bir yer.
Yani gerçekten o yüzden mevcut kaynakları değerlendirmek lazım.
Tabii, kesinlikle. Alışkanlık hâline getirmek lazım.
Kesinlikle öyle.
Çok güzel ve güzel kullanmak lazım, değil mi?
Güzel kullanmak lazım tabii ki.
Biraz yıpratma.
Mesela az önceki konuya dönüyorum.
Tabii.
Biz, işte, piknik yaparak tabii ki büyüdük ama ormanda ateş yakılmaz.
Tabii.
Yani çünkü orman sadece ağaçtan oluşan bir yer, bir alan değil.
Kesinlikle. Evet.
Aynı zamanda toprak canlıları, toprak üstü canlıları, toprak altı canlıları, yani doğaya saygı duymakla başlıyor her şey ve bizim yapmaya çalıştığımız şey çocukluktan doğaya saygıyı aşılamak, saygıyı ve devamında gelen sevgiyi.
Tabii. Hı hı. Kesinlikle. Çok önemli. Çok önemli. Doğaya, insanlara, herkese yani bunu prensip hâline getirmeliyiz.
Tüm canlılara, tüm canlılara.
Kesinlikle. Evet.
Bitkiden, hayvandan insana uzanan bir saygı ve sevgi.
Çok önemli. Çok önemli. Peki size gelen talepler hangi yöndedir genellikle mesleki açıdan?
Şimdi orman okulu çok yeni bir kavram. Ülkemiz için çok yeni bir kavram.
Evet.
Dünyada çok uygulanabilir.
Hı hı.
Okul öncesinden başlayarak diğer kademelerde de uygulanan bir felsefe. Fakat biz de henüz çok emekleme döneminde.
Evet.
Dolayısıyla ben önce nasıl çalıştığımı biraz anlatmak istiyorum. Şu anda aktif olarak Belgrad Ormanı'nda hafta sonu buluşmaları şeklinde gerçekleştiriyoruz. Şimdi Orman Okulu'nun felsefesinde aslında süreklilik var. Uzun süreli ziyaretler var. Bu alışkanlığı kazandırmak için çocuklarımızın ormana en az haftada bir kere girmesi var.
Hı hı.
Fakat Okul dönemindeki çocuklarımız zaten hafta içi okulda oldukları için ben bunu biraz daha cumartesi pazar buluşmalarına şu anda entegre ettim. Belgrad Ormanı'nda buluşuyoruz. Dolu dolu 2 saat geçiriyoruz ama bu ailelerimiz için bir tam orman gününe yayılıyor. Bu da beni çok mutlu ediyor. Çünkü etkinlik öncesi ormana giriş yapıyorlar. Onun önce işte bir heyecanı var. Nasıl giyinelim, yanımıza ne alalım? İşte sonrasında yine oyunlara devam ediyorlar derken bir tam orman günü var. Dolayısıyla burada henüz yeni bir meslek diyebileceğim için yönlendiren taraf biz oluyoruz. Talepler de tabii ki yine işte daha büyük yaş gruplarıyla çalışıyor musunuz? Daha küçük yaş gruplarıyla çalışıyor musunuz? İşte yetişkinlerle çalışıyor musunuz şeklinde talepler alıyoruz. Taleplere karşı programlarımızı geliştiriyoruz. Aynı zamanda yetişkin gezilerimiz de var. Bunu da söylemek istiyorum.
Çok güzel.
İnşallah siz de bir gün katılırsınız.
İnşallah, memnuniyetle. Ayrıca fidan ekme etkinlikleri de güzel değil mi? Bu ormanların genişletilmesi için de elimizden geleni yapmalıyız.
Yani şöyle söyleyebilirim, doğaya ve toprağa dokunduğumuz her şey bize kazanım olarak geri döner.
Hı hı. Evet, bize iyi geliyor zaten. Hı hı.
Yani burada hani bizim de yaptığımız net bir şey öğretmek değil. Yani burada bir A, B, C, evet ama bu alışkanlığı yine az önce dediğim gibi hiçbir şey olmasa o rahatlamayı, yani şimdi bizler bu yaşa geldik, kesinlikle birçok rahatlama alanları ki yaşadığımız çok büyük olaylar var.
Sevdirmek bu. Tabii. Meditasyon gibi bir şey bu. Maalesef.
Herkesin kendince bir yöntemi var. Yani kitap okursunuz, bir müzik dinlersiniz, yürürsünüz, sadece boş kalırsınız, gözlerinizi kapatırsınız, yoga yaparsınız, birçok yöntemi var ama doğa herkese iyi gelen bir yöntem.
Evet. Tabii. Hı hı. Kesinlikle.
Yani ben aslında bir ormana girip de kendini iyi hissetmeyen kimseyle karşılaşmadım. Sadece aklımıza gelmiyor. Hayat koşturmasında aklımıza gelmiyor.
Maalesef. Önceliklerimiz farklı biraz.
Evet, kesinlikle öyle. Önceliğimiz değil.
Evet.
İşte bu noktada biz aktif olmaya çalışıyoruz.
Evet.
En azından çocuklarımızı aileleriyle birlikte hafta sonu ormana çekebiliyor olmak bizim amacımız ilk etapta.
Evet. Çevreye duyarlılığımızın da artması gerekiyor. Biraz önce bahsettiğim fidan ekme. Yani kendimiz gidemiyorsak bağış yapalım, değil mi? Yani birine hediye alacağımıza onun adına fidan satın alalım, değil mi? Bunlar da çok önemli.
Tabii ki. Tabii ki. Yani ağaçlandırma konusunda tabii orman mühendisi hocalarım bu konuda biraz daha doğru yönlendirme yaparlar. Ama kesinlikle katılıyorum. Doğaya dair her şey zaten bize armağan.
Çok önemli.
O yüzden faydalanmakta
Çok önemli.
lazım.
Evet, yani çünkü ben çok seyahat ettim. Yurt dışında çok görüyorum. Ormanlar çok fazla. Parklar çok bakımlı. Yani caddelerin kenarları, her yer o kadar güzel ki o çiçekler, o ağaçlar son derece bakımlı ve yani hiç kimse zarar vermiyor.
Evet. İçiniz açılıyor. Evet. Kimse zarar vermiyor.
Çok güzel, doğayla iç içe yaşıyorlar ve özel önem veriliyor. Bu şehri de çok güzelleştiriyor aynı zamanda.
Tabii ki.
O yüzden belediyeler de, bakanlıklar da, orman bakanlıkları da bu konuya çok önem vermeli. Yani ülkemizin bu daha ileri gitmesini sağlayacak, daha çok beğenilmesini de sağlayacak aynı zamanda.
Kesinlikle öyle. Doğru söylüyorsunuz her açıdan. Ben bir orman mühendisi olarak şunu söylemek istiyorum. Mevcut ormanlarımızı korumak işin temelini oluşturuyor.
Evet, geliştirmek tabii çok önemli.
Yani evet, yeni ormanlar oluşturmak,
Hı hı. En azından bunları kesip yok etmeyelim.
mesleği yapan, kesinlikle mesleği yapan meslektaşlarım bu konuda çok daha doğru konuşurlar belki ama benim temelde söyleyebileceğim mevcut ormanlarımızı korumak.
Onları kesip yerine gökdelenler, AVM'ler. Evet. Evet. Tabii, tabii.
Yani orman niteliğini bozmadan, farklı alanlarda kullanmaktansa, yani gerçekten hani canlı, aslında canlı, zaten bir canlıya kıymak insani olarak ilk başta doğamıza ters.
Çok önemli. Kesinlikle. Tabii. Evet.
Yani bir canlıya zarar vermek.
Kesinlikle.
Hani değil ki, evet, değil ki yerlerine inşaat yapmak vesaire.
Evet, bunun bilincine kavuşalım bunun. Evet.
Hani ilk etapta bir karıncaya bile ben şahsen ve ben kendi oğlumu da o şekilde yetiştirdim.
Tabii ki, kesinlikle. Hı hı, ne güzel, duyarlı olacak.
Bir karıncaya bile kıymamak lazım.
Evet, tabii.
Çünkü doğanın her parçasının var olmasının bir sebebi var.
Evet.
Hiçbir şey boş yere yok. Yani bir böceğin belki bizim, evet, belki bizim elimize almaya çekindiğimiz, görmekten çok belki hoşlanmadığımız nice canlının bizim varoluşumuzda ve dünyamızın devamında çok ciddi görevleri var.
Tabii faydası var. Hı hı. Evet. Evet.
Ve bu zinciri bozmamak, zayıflaştırmamak insanoğlunun en büyük görevi.
Evet. Tabii. Evet.
Boyun borcu aslında.
Kesinlikle çünkü doğada bir denge var. Yani bizim lüzumsuz gördüğümüz ufak bir canlının önemli bir fonksiyonu var esasında.
Kesinlikle. Çok, çok.
Bunun bilincinde olmalıyız.
Çocuklarımız aslında buna çok güzel bakıyorlar, biliyor musunuz? Yani bir solucan, bir toprak solucanı bulduğumuzda ona verdikleri kıymet, o şaşkınlıkları, o heyecanları, orada anlıyorum ki gerçekten doğadan evet çok uzaklaşmışız.
Evet. Tabii. Maalesef.
Gerçekten. Belki Hani daha kırsal kesimde değil ama
Şehir hayatında uzaklaştılar.
şehir hayatındaki çocuklarımız gerçekten doğadan çok uzaklaşmışlar. Ama inanın adım attıkları anda da oraya ait olduklarını size çok belli ediyorlar.
Evet.
Yani gerçekten çok mutlu oluyorlar, çok rahatlar, çok iyi vakit geçiriyorlar.
Kesinlikle. Mutlu oluyorlar. Evet, iyi vakit geçiriyorlar, oynuyorlar. Hı hı.
Her hava koşulunda çok güzel uyum sağlıyorlar. Biz yetişkinler biraz daha işte üşüdük mü, ıslandık mı bunları kafaya takabiliyoruz ama çocuklarımız bu noktada çok rahat hareket ediyorlar ve bu beni çok mutlu ediyor ve doğru yerde olduğumu düşünüyorum o noktada.
Evet. Evet. Ne güzel, çok tebrikler. Sizinle sohbet çok keyifliydi fakat programımızın sonuna geldik.
Çok teşekkür ediyorum.
Son olarak izleyicilerimize iletmek istediğiniz bir mesajınız var mı?
Doğadan uzaklaşmayalım. Yani tabii ki bu nacizane bir orman mühendisi olarak, orman okulu lideri olarak ben de dönem dönem uzaklaşabiliyorum. Ama geri döndüğüm zaman bende yarattığı pozitif etkiyi fark ettiğimde evet diyorum, doğaya aitiz ve mümkün olduğu kadar doğanın içinde olmak her açıdan bizim için faydalı ve bunu çocukluktan başlayarak yaparsak, bir kültür haline getirirsek, hayat felsefemiz olarak yaşarsak da mutlu bir hayat bizi bekler diyorum.
Evet, ve topluma, dünyaya faydalı insan yetiştirmiş oluruz böylece.
Kesinlikle öyle, kesinlikle. Duyarlı insan, toprak canlısına duyarlı insan, iş hayatında karşılaştığı insana karşı da duyarlı olacaktır.
Evet.
Yani bunu gerçekten sınırlı tutmamak gerekiyor. Bu bir hayat tarzına dönüşüyor. Saygı ve sevgi çerçevesinde sürdürebilmek için çok önemli.
Kesinlikle harika bir mesaj oldu. Bugünkü konuğumuz orman mühendisi Merve Kiriş'ti. Katılımınız, bu önemli açıklamalarınız için çok teşekkürler.
Ben çok teşekkür ediyorum. Tanışmak çok güzeldi sizinle, ekibinizle.
Bizim için de.
Çok mersi.
Çok, çok teşekkürler. Sevgili seyirciler, sağlıklı ve mutlu günler dileriz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.